Ne yapacağım ben şimdi? Bu kol kolaya yeni bir şey nasıl bulacağım? Galiba en güzeli yine o daha fazlasını iste, yetinme reklamına yoğunlaşmak. Biraz arak olacak ama ne yapayım? Reklamcılıkta olur böyle arak şeyler. Ee, kol kolanın daha fazlasını iste. Daha fazlasını iste, yetinme. Daha da fazlasını iste, daha da fazlasını iste. Kol kolanın fazlasını iste, yetinme. Daha hızlı, daha hızlı, daha fazla iste. Geldim, geldim, geldim. Geldim, geldim. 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 Merhaba kanka. Ah. Merhaba, Aa, ha. nedir bu? İçki. Ha. Evet. Ee, baktım ki gittikçe tipsizleşiyoruz. O zaman biz de kankamla bir güzel içeriz ve güzelleşiriz diye düşündüm. Oho, harika bir istirahat. Madem getirdin, içelim bakalım. Ama hepsini içeceğiz tamam mı? Hepsini hepsini. Hepsini mi? Hepsini. Niye hepsini içiyoruz? Bu gece bunların son kullanma tarihleri bitiyor mu? Masaya konan içki mutlaka bitmelidir kanka. Ben şimdi çok içeceğim çok cesaretleneceğim ve Mazhar'la konuşacağım. E şimdi... Şimdi kanka... ...yana bir şey söyleyeceğim. Farkında mısın kanka? Her kelimende en az on tane J var ha. J'yim. Şana yani bir şey olmuş. Dinle benim.

bir şey. Yok. Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Sen en iyisi yarın sabah dilin çözününce söyle ne söyleyeceksen. Hayır. Şu, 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 şu. dinliyorum. Söyle ya. şey. <laughs> şu. <laughs> Kirleş. Oh, Vallahi hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Tek anladığım, yani ...tusunami gibi sürekli suratıma tükürük sallaman. Sus! Konuşma! İsminizi ve buraya geliş nedeninizi alayım. İsmim Bahtişen. Yasemin isminde sevgilim tarafından farz ile öldürüldüm. İsmi Bahtişen fare zehiriyle mefta oldu. Evet, Bahtışen Bey sizi cennete alıyoruz. Buyurun. Yaşasın. Sonunda bahtımın şen olacağını hissediyordum zaten. Teşekkür ederim. İyi ahiretler. Ay çöl sıcağından sonra burası cennet gibi geldi vallahi. E senin bulunduğun her yer cennet gibidir Ruhsar'cığım. Aa, fani tarafta Yasemin atlı birisi... ...Azrail'in yanında çırakmış gibi çalışıyor maşallah. O da ne? Ne oldu gözüm abla? E Masar'ın ismi merhum adayların listesinde yanıp sönüyor. Ah! Masar'ın ismi mi dedi? Evet. Gözüm abla, <laughs> gerçekten de Masar'ın adı yazıyor. Evet. Demek ki Masar şu anda çok ciddi bir ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. O zaman hemen gidip Masar'ı kurtarmam Hadi. lazım. Nasıl gideyim gözüm abla? Yağmur yağmıyor of. ki ya. Yani bir damla yağmur bir hayat kurtaracak. Ne olur ya. Of! of Allah'ım, of Allah'ım yanımda bir adam sürekli haş ya kanka git şu J'lerini düzelt, öyle gel. Ne söyleyeceksen söyle ya. Hmm. şimdi şöyle. Hadi kanka, hadi. Hadi, hadi, hadi kapat kanka. kapatıyoruz. Kanka. Kapatıyoruz, hadi güzelim, hadi. Başka zaman yine gelirsin. Git J ara, bulduğun zaman bana haber ver. Hadi yapalım. Hadi, ha. Bak, jüt oldun, jüt, ha. Hadi yürü. Hadi, yürü. Doğru zıbar. Allah'ım ya. Kafamı mahveteceğim. Bak şimdi. Bundan kurtuluş yok. Ay Allah'ım. Ne var ne? Aa. Aa. Merhaba. İyi akşamlar. Hoş geldiniz Yasemin Hanım. İyi, iyi akşamlar Mazhar Beyciğim. Ah size kendi ellerimle nefis yemekler hazırladım. Y yemekler mi hazırladınız? Aa. aa biz arkadaşlar şimdi yedik. Ben aç değilim. Tokum tokum. Aa, aa, ama ben bunlar için tam dört saat uğraştım. Vallahi yemezseniz gücenirim. Ay ama ben nasıl... De... Tamam o zaman Lokma tadı. Hepsinden birer lo hmm. lokma mı tadayım ayağım? İyi, i̇yi, iyi, peki. <gülüyor> <gülüyor> Yemeyecek misiniz ama hadi. E, Yiyin bari. Hmm. Ha o pirinçlerin hepsi aynı tarafa mı bakıyor? Ne kadar hmm. güzel şey yapmışsınız plan. O da çorba mı? Evet. evet, evet. Ah, <laughs> bir dakika. Evet, bir bak, bak bu kadın geldikten sonra Masanın meftah adaylığı iyice ne arttı Ruslar? <laughs> bu yemekler zehirli galiba gözüm abla. <laughs> Evet hem de içinde en kuvvetlisinden fare zehri var. Yeme aşkım ne olur yeme o yemekleri yalvarırım yeme lütfen. Masal masal sakın yeme çocuğum sakın. O kadar uğraştım. Ki. Çok severim ben de kuru köfte çok yeme. tokum keşke. Aç aç aç. Hadi, hadi, ol. hadi sizi kırmak. <laughs> Merhaba bastanbey. <Mazar> <laughs> Potaneli gitmeye çıkmıştım da kader beni sineye doğru getirdi. Aa yemek mi yiyorsunuz? Hadi dur yavaş ol sen sen. Yani, ama ne yapayım? Duramadım. Belki frenleri patlamıştır o zaman. Reyhan, Reyhan, Reyhan. Sen eve daha fazla zarar vermeden git artık buradan. Hadi git. Kahretsin! Allah'ım dur. Ya ben, ah, o kadar da uğraşmıştım sizin için. Olsun, ne yapalım? Oldu bir kere. Aa, şimdi ben masaya çarparak durduğuma göre... ...demek ki bundan sonra elimde bir masayla kaymam gerekiyor. O zaman öğrenebilirim. Değil mi Mazhar Bey? Ee, e, öğrenebilirsin. Şimdi sen şuradan git böyle. Çevre yoluna sap. Oradan temden doğru bol kadar gidersin. Tamam mı? Önemli bir işe yarayacağın kimin aklına gelirdi? Kuş sütüyle beslerim, beslerim seni. seni. <laughs> Hay Allah güzelim yemekleriniz döküldü. Siz hiç üzülmeyin Mazhar Bey, ben sizin için bir daha pişiririm. Ortalık battı, şunları toplayalım isterseniz ama. Bırakın, erkekler böyle şeyleri yapmaz. Ben şimdi toplarım. Öyle mi? Çok teşekkür ederim Yasemin Hanım. <laughs> ama siz de bir kadının yapamayacağı bir şey yapabilirsiniz. Nasıl yani anlayamadım. Aa, çok sevdiğim bir abajurum vardı. Ee? Bozuldu. Aa. Bir bakabilir misiniz? Tabii bakarım. Allah Allah güzel de görünüyor. Temassızlık olmasın? Olabilir. Hadi siz ona bakın ben de buraları toplayayım. Peki ben ilgileniyorum bununla. Hı. Hı. şuraya bak. Aa. Ay Mastar bir şeyler yapacak galiba Gözüm abla. Allah Allah. Ne oldu acaba bu? Bunun içindeki ampul falan yanmış olmasın? Olabilir. Siz sıkı sıkı kontrol edin Mazhar Bey. Ölüm benim elim böyle işlere çok yatkındır. Dur bakalım ne olacak? <gülüyor> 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 bir erkek daha layığını bu? erkekler ölmeli! Bütün erkekler ölmeli! <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yana. Ruhuna sağlık, ruhsacım ölmemiş. El